Kablosuz klavye veya mouse alacaksınız. Genelde kafanızda bir soru oluyor. Acaba gecikme olur mu? Bugün inceleyeceğimiz Rampage'in yeni piyasaya sürmüş olduğu Yoru serisinde TKL Pro ve Mini Pro modellerinde gecikme oluyor mu? Hep beraber test edeceğiz. Bunun dışında Yoru modelinde Bluetooth bağlantısı veya isterseniz USB üzerinden bağlantı da mevcut. 50 milyonluk tıklama ömrüne sahip Outemu Hot Swap switchleri ise bu klavye modelinde gerçekten dikkat çekiyor. Ve görsel olarak tasarımsal anlamda bu klavye modeli son zamanlarda incelemiş olduğum oyuncu klavyeleri modeller arasında ilk üçe kesinlikle girer. Yoru modelinin iki versiyonunda linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Birbirinden yakışıklı iki model diyeceğim ama aslında aynı model. İkisi de Yoru. Sadece üst taraftaki TKL Pro, alttaki ise Mini Pro. İki klavyede de kullanılan malzemeler ve teknik özellikler aynı dostlarım. Sadece büyüklük farkı var. İkisinden de Rampage'in sticker'ı ve şöyle güzel bir kartı çıkıyor ve kullanım kılavuzu kitapçığı, örgü kaplı Type-C bağlantı kablosu ve yedek switchler ve switch çıkartma aparatı da kutu içerine eklenmiş her iki modelde de. Şöyle alt üstü koyalım. Üst tarafta TKL Pro, alt tarafta Mini Pro. Boyutsal olarak şöyle baktığımız zaman hemen fark edeceksiniz. Şu kısım insert tuşu, home tuşu, del tuşu, end tuşu, page up, page down tuşu gibi kullandığımız yardımcı tuşları ve alt tarafta yön tuşunun Mini Pro'dan ekstra olarak TKL Pro'da olduğunu görebilirsiniz. Her iki modelin de gövde yapısı gerçekten çok güzel, çok böyle kararında bir kalınlık ve dizayn olduğunu söyleyebilirim iki modelde de. İki klavye modeli de boyutu dışında hemen hemen aynı arkadaşlar. Sol tarafta Type-C girişlerini görüyorsunuz. Burada sağ kısma baktığımız zaman sağ kısımda iki tane tuş bulunuyor arkadaşlar. Bu tuşlar klavyeleri kapatmaya, Bluetooth moduna geçirmeye veya wireless moduna geçirmeye veya Windows, iOS işletim sistemlerine geçişlerde kullandığımız tuşlar. Bu arada açınca ışıklandırmalar da çalıştı. Onlara birazdan detaylıca bakacağız. Çok güzel tatlı ışıklandırmaları var iki modelinde. Aslında <laughs> aynı modelin. TKL Pro modeline baktığımız zaman 890 gramlık ağırlığını görüyoruz. Mini Pro'da ise bu ağırlık 620 gram. Zaten TKL Pro böyle elimize aldığımız zaman gerçekten çok ağır olduğunu hissettiriyor. Özellikle bu alt tabaka kısmı. İki modelde alt kısmına baktığımız zaman yükseklik, alçaklık ayaklarını görüyoruz ve bunlar iki kademeli bir şekilde geliyor. Yumuşak petler de yine klavyenin tabanına yerleştirilmiş, klavyeyi masada sağlam bir şekilde tutmak için ve wireless dongle'ı da iki modelde yuvalarına alt kısma yerleştirilmiş. Bunları tabii karıştırmamam gerekiyor şu an. Malzeme kalitesi olarak şöyle klavyenin hissettirdiğini söyleyeyim size. Hem alt kısımdaki bu plastik kısım veya klavyenin ki gövdede hissettirdiği malzeme kalitesi, hissiyatı gerçekten çok güzel, çok iyi hissettiriyor. Tuş yapılandırmasına baktığımız zaman TKL Pro'da üst tarafta F1'den F12'ye kadar yardımcı multimedya tuşlarını görebiliyorken Mini Pro'da fonksiyon tuşları boyutundan kaynaklı tabii ki buradaki sayılara kısa yol olarak eklenmiş. Fn tuşuyla bu fonksiyon tuşlarını aktif hale getirebiliyorsunuz. Yine iki modelde de ESC tuşları kırmızı bir şekilde renklendirilmiş ve siyah gri renklerdeki tuşlar Klavye üzerine serpiştirilmiş. Şöyle switch yapısına da bakarsak burada double enjeksiyonlu switch kullanıldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. İç kısımda ayrı bir katman var. Yani bu da tuşların bize lazer baskılı bir şekilde geldiğini gösteriyor. Şimdi iki modelde kırmızı switchli olarak geliyor arkadaşlar bizlere ve hot swap olarak geliyor. Kutusunun içerisinden de her iki modelde de dörder tane yedek mavi switch çıkıyor. Switch çıkarmak için ise kutusunun içerisinden çıkan bu switch çıkarma aparatının zaten altında üstünde böyle tırnakları olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bu tırnakları switch'in üst kısmına ve alt kısmına yerleştiriyoruz ve küçük bir baskı uygulamanız gerekiyor. Switch'i tuttuğunu hissettiğiniz anda çekiyorsunuz. Kolayca gelecektir. Bu modelde kullanılan switchlerde iki tane manyetik ayak kullanılıyor. Eğer farklı bir switch almak isterseniz iki manyetik ayaklı olanlardan almanız gerekiyor. Bunlar farklılık gösterebiliyor. Tekrardan yerine ise kolayca yerleştirebilirsiniz. Böyle küçük bir baskı uygulamanız gerekiyor. Kesinlikle farklılık var. Mini Pro'da biraz daha tok bir switch sesi geldiğini ama TKL Pro'da biraz daha böyle takırtılı bir ses geldiğini, yankılı bir ses geldiğini hissedebiliyorsunuz. Bu tabii ki burada kullanılan plastik kalitesi zaten aynı. İkisi de aynı ama orada belki 1 milimlik dahi incelik olsa bu sesi değiştirebiliyor. Ayrıca burada daha büyük bir gövde var. Bunun dahi oluşan sesi etkilediğini söyleyebilirim. Hangisi hoşuna gitti derseniz Mini Pro'nun sesi kesinlikle daha çok hoşuma gitti. Herhangi bir yay sesi de bu arada gelmiyor. Hem boşluk tuşunda hem de enter tuşunda. İki versiyonda tamamen aynı teknik özelliklere sahip. Sadece TKL Pro bir tık daha ağır. Şu an kendini hissettiriyor. Bu arada her iki modelin de iç kısmında metal bir gövde kullanılmış arkadaşlar. Dış tarafı plastik ama iç kısmında metal bir iskelet kullanılmış. Bu da sağlamlık anlamında tabii ki bir artı ve gerçekten kendini bu metal kısım hissettiriyor. Bayağı bir ağır yapıya sahip iki klavyede. Bluetooth bağlantısı, wireless bağlantısı ve son olarak USB üzerinden bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Bluetooth modu için hemen üst tarafta Bluetooth tarafına çekiyoruz tuşu ve burada A tuşunda, S tuşunda ve D tuşunda gördüğünüz gibi B, T, B, T yazıyor ve Fn tuşuna basmamız gerekiyor aynı anda. Şöyle Fn tuşuna basıyoruz ve mesela A'ya basılı tuttuğumuz zaman yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Yani Bluetooth'ta şu an arama yapıyor. Hemen cihazdan da Bluetooth'u açalım. Hemen kısa süre içerisinde hızlı bir şekilde Yoru Mini Pro 5.0 olarak buldu. 5.0'a bağlıyoruz. 3 tane cihazı bağlayabiliyoruz aynı anda. Bluetooth 1, Bluetooth 2, Bluetooth 3 olarak tablete veya bilgisayara aynı anda bağlayabiliyorsunuz ve geçişleri buradan Fn tuşuna basarak bu 3 tuş arasında geçiş yaparak cihazlar arasında da geçiş yapıyorsunuz. Yazım hissiyatı gayet güzel. Yeri geliyor bir tablette, yeri geliyor telefonda, yeri geliyor masaüstü bilgisayarda bu klavyeleri kullanabiliyorsunuz.
Kablosuz bir bağlantı olduğu için tabii ki klavye içerisinde enerji sağlaması için bir tane de batarya olması gerekiyor. Zaten kablosuz bir şekilde kullanmaya başladığımızda ışıklandırmalar eğer açıksa kendisi uyku modunu alıyor kendisine hızlı bir şekilde. Ve asıl olay tuşlara geldiğimizde ise tuşlarda 50 milyon tıklama ömrüne sahip Outemu Hot Swap switchler kullanılmış. Hot Swap olayını sevmeyen arkadaşımız yoktur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz switchler zaman içerisinde ömrünü tamamlıyor ve normal lehimli bir klavyeniz varsa switchler lehimli bir şekilde klavyeye bağlanmışsa eğer ne yapıyoruz? Klavye atmak zorunda kalıyoruz. Ama bu tip modellerde hot swap özelliği olduğu için kolayca switch'i çıkartıp yeni switch'inizi takıp klavyeyi kullanmaya devam edebilirsiniz. Veya bu klavye ile gelen switch'leri beğenmiyor olabilirsiniz. Daha kaliteli switch'ler kullanmak istiyor olabilirsiniz. Şöyle 5-10 dakikanızı ayırarak tüm switch'leri çıkartıp yeni switch'lerinizi takabiliyorsunuz. Bunun dışında 1000 Hz'lik bağlantı hızıyla bilgisayarlarla bağlantıyı sağlıyor. Yani hız anlamında da 1 ms'lik tepkime süresi gayet yeterli arkadaşlar. Özellikle rekabetçi oyunlarda zaten biz buna ihtiyaç duyuyoruz. Ve anti-ghosting noktasında ise %100 anti-ghosting her iki versiyonda tabii ki aynı anda birden fazla bastığımız zaman tüm tuşların fonksiyonları işliyor. Her iki versiyonda da ışıklandırmalar gerçekten çok güzel. Tüm gökkuşağı renklerini canlı ve doygun bir şekilde tuşlar üzerinde görebiliyoruz. Ayrıca klavyenin alt kısmında da bir tane RGB yol var. Yine bunun kontrolünü de yapabiliyoruz. Her klavyede olduğu gibi Fn tuşuyla birlikte ışıklandırma üzerinde kontrolü sağlıyoruz arkadaşlar. Fn tuşuna basıp Print Screen tuşuna basarsanız eğer alt taraftaki RGB yolun modlarında geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca bunun parlaklığını da ve hızını da yine ayarlayabiliyorsunuz. Page up ve page down tuşlarıyla eğer hareketli bir animasyonsa hızlarını alçaltıp veya yükseltebiliyorsunuz. Parlaklığı da buradaki tire tuşu var ya, hemen soru işaretinin yan tarafında. Soru işaretinde parlaklığı azaltıp tire işaretinde parlaklığı yükseltebiliyorsunuz. Tuşlar üzerindeki ışıklandırma kontrolünde ise Fn tuşuyla birlikte Insert tuşuna basıyoruz ve modlar arasında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel farklı modlar var. Sevebileceğiniz modlar var. Tek renkli ışıklandırmalar var. Artık hangisini seviyorsanız, hangisi hoşuna gidiyorsa onu ayarlayabiliyorsunuz. Yine tabii ki parlaklığı ve hızı da ayarlayabiliyoruz. Eğer seçtiğimiz animasyon hareketli bir animasyonsa, modsa buradan yön tuşları üzerinden yukarı tuşuna bastığımız zaman parlaklığı arttırıp aşağı tuşuna bastığımız zaman parlaklığı azaltabilirsiniz. Veya sağ tuşa basarsanız animasyon hızlanır, sol tuşa basarsanız animasyon yavaşlıyor. Tabii ki buradan manuel bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz ışıklandırmaları ama isterseniz klavyenin uygulaması üzerinden de daha detaylı bir şekilde ışıklandırmaları kontrol edebiliyorsunuz. Klavyenin daha farklı ayarlarına dokunuş yapabiliyorsunuz. Makro atamalar yapabiliyorsunuz. Tuşlar üzerine farklı fonksiyon atamalarını yapabiliyorsunuz. Klavyenin farklı ayarlarına erişim sağlayabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Şu an kablosuz direkt wireless üzerinden bağlantıyı sağlıyoruz. Şöyle bir tane body gitti. Asist geldi. Mesela şurada bir zıplama testi yapalım bakın.
Anlık tepki alıyoruz zaten. Şurada yine göğüs. Burada biri var ya. Atıyor, göremiyorum. Şu bir headshot. İkinci headshot. Neredesin? Oo, bu da güzeldi. Onu da aldık. Hadi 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 hadi. Bir sonrakini almamız lazım. Şurada bir tane gördüm ya. Nerede bu? Var bu arada şurada bir tane. Atlayalım. Şuraya inersem çok güzel olur. Hadi hadi hadi. Bakıp bakıp geri kaçıyor ya. Neredesin? Şurada biri var. Bakıp bakıp kaçıyor. Burayı da bence hızlı alacağız. Koş abi koş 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 koş. Bravo 2'yi alırsak 10 numara olur. Hayır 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 hayır. Şurada uzakta var bir tane. Uzak kalıyor. Onu da aldık ama düştük. Arkadan gelmiş ya. Şimdi açık konuşmak gerekiyorsa wireless bağlantısı olan, gecikmesi olmayan, hot swap özelliği olan bir oyuncu klavyesi almak istiyorsak kesenin ağzını biraz açmamız gerekiyor. İki versiyon 2000 ile 2500 TL arasında bir fiyat etiketine sahip. Modelin taşıdığı özelliklere baktığımız zaman aslında çok da fazla bir fiyat değil arkadaşlar bu. Çünkü şu an mekanik bir klavye almak istediğimizde ortalama 1000 TL civarında bir parayı cebimizden çıkartmanız gerekiyor. Kablolu olanlardan bu arada. Her iki versiyonun da linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavyeler hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.